Osmanlı'nın en parlak dönemlerinden birinde, 17. yüzyıl İstanbul'unda, Galata semtinde gökyüzüne bakan meraklı bir çocuk yaşardı, Ahmet Çelebi. Küçük yaşta bilime, deneye ve gözleme ilgi duydu. Medrese eğitimi aldı, fen ilimlerini, mekanik düzenleri ve rüzgarın doğasını inceledi. O yalnızca bir çocuk değildi, o göğün sırrını çözmek isteyen ilk Türk havacısı olacaktı. Zamanının ötesinde bir zekaya sahipti. Kardeşi Lagari Hasan Çelebi roketlerle uğraşırken Ahmet kuşların kanatlarına hayrandı. Kuşların süzülüşünü saatlerce izler, her seferinde aynı soruyu sorardı kendi kendine. İnsan da uçabilir mi? Eğitimini tamamladıktan sonra da gökyüzü tutkusundan hiç vazgeçmedi. Geceleri rüyalarında uçtuğunu görür, sabah olduğunda o hayali gerçekleştirmek için çalışmaya koyulurdu. Azimle hesaplamalar yapar, kanat çizimleri çizer, malzemeler denerdi. Evindeki küçük atölye tahtalar, kumaşlar, tüyler ve defterlerle doluydu. Her gün rüzgarın yönünü ölçer, boğazın esintisini dinlerdi. Yıllar süren araştırmaların sonunda bir kanat mekanizması tasarladı. Bu, insan gücüyle yapılacak ilk uçuş denemesi olacaktı. Tarihler 1632'yi gösteriyordu. Bir sabah Galata Kulesi'nin tepesine çıktı. Aşağıda toplanan kalabalık onun çılgınca bir denemeye giriştiğini sanıyordu. Ama Hezarfen yalnızca çocukluk hayaline kavuşmaya hazırlanıyor. Derin bir nefes aldı ve kendini boşluğa bıraktı. Rüzgar kanatlarını doldurdu. O an tarihin ilk insan uçuşu gerçekleşiyordu. Sarayburnu'ndaki Sultan 4. Murat bu mucizeye kendi gözleriyle tanık oldu. Kalabalık hayret içindeydi. Halk, rüzgarın oğluna dualar ediyordu. Yaklaşık 3 kilometre boyunca İstanbul semalarında bir kuş gibi uçtu. İnsanın hayal gücü gökyüzünden bile yüksektir. Bugün Hezarfen Ahmet Çelebi'nin adı göklere adanmış bir hayalin sembolüdür. O yalnızca uçmadı. İnsanoğluna hayal kurmanın kanat taktığını gösterdi.
Uçuyorum!
Hezarfen, Galata'dan Üsküdar'a, Doğancılar Meydanı'na kadar süzüldü.
Padişah onu saraya çağırttı. Büyük bir ödülle taltif etti fakat aynı zamanda bir tedirginlik hissetti. Böylesine bir akıl devlete de baş kaldırabilir diye düşündü. Ve kısa bir süre sonra Hezârfen Ahmet Çelebi Cezayir'e sürgün edildi. Orada sessiz bir hayat sürdü ama ardında asırlar boyu yankılanacak bir miras bıraktı.